Almanya'da bu yıl yaz tatiline izin verilip verilmemesi tartışması tüm hızıyla sürüyor. Bu konuda Alman Bild gazetesinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu fotoğrafıyla manşette yer alan haberde şu ifadelere yer verildi. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas'a göre bu yaz yurt dışında tatile izin verilecek. En popüler Avrupa Birliği tatil ülkelerinden on ülkeye yönelik küresel seyahat uyarısı on beş Haziran'da geri çekilecekti. Ancak şu ana kadar planlara dahil edilmeyen ve Avrupa Birliği üyesi olmayan Türkiye, sonuçta Almanlar için üçüncü en popüler seyahat noktası. Federal Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Türk mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'yla telefonla görüştü. Türk turizm sektörünün umudu haline gelen Bakan Çavuşoğlu, Almanya ile Türkiye arasında ikili bir seyahat anlaşması için çaba harcıyor. Karantina düzenlemelerinin karşılıklı iptali de öngörülüyor. Türkiye uzmanı Bentur C E O'su Deniz Uğur, Bild'e verdiği demeçte, yaz tatili sadece Avrupa Birliği ülkelerinde mümkün olsaydı Türkiye ile anlaşılamazdı. Turizm sektörü hazırlanıyor, diğer ülkelerde olduğu gibi kapsamlı bir güvenlik konsepti de var. Bu güvenlik konsepti uçak, havaalanı, transfer ve otel konaklamalarında toplam iki yüz kırk dört puandan oluşmaktadır. Diğer şeylerin yanı sıra mevcut plan Türkiye'ye girerken tüm turistlerin ateşinin ölçülmesini sağlıyor. Tüm otellerin en fazla yüzde altmış kapasite çalışmasına izin verilmektedir. Tatilcilerin veya çalışanların ateşi olup olmadığını belirlemek için otel girişlerine termal görüntüleme kameraları da yerleştirilecektir. Gelen bagajlar dezenfekte edilir. Havuzlarda emniyetli şezlonglar ve havlular paketli olarak teslim edilir. Plajlarda tatilcilerin girmeden önce kayıt yaptırması gerekir. Restoranlarda en fazla beş yüz konuğa izin verilir ve yemek masada servis edilir. Tüm diskolar ve barlar tamamen kapalı kalır. Konuklar ayrıldıktan sonra odalar yirmi dört saat boş kalmalıdır dedi. Kıyılardaki devasa Türk otelleri kesinlikle herkesin hoşlanacağı bir konsept değil. Ancak korona zamanlarında büyük bir avantajları var. Mesafe kurallarına uymak için son derece geniş bir alan sunuyorlar diyen sektör lideri T U I'nin Hannover'daki genel merkez yetkilisi bu yıl hala yaz aylarında da olsa Türk turizminin olacağını varsayıyor. Türk hükümetinin sertifikasyon programı mevcut ve hükümet yeşil ışık yaktıktan sonra başlayabilir. Alman seyahat sektörü Maas'la Çavuşoğlu'nun anlaşacağı umudunu koruyor. Alman Seyahat Derneği Başkanı Norbert Fiebig, ikili görüşmelerin yapıldığı için çok mutluyuz ve Almanlar yaz tatillerini Türk plajlarında geçirebilirlerse çok memnun oluruz diyor. Maas'la Çavuşoğlu arasındaki konuşmada henüz somut bir karar alınmadı ama birkaç gün içinde turizm konusunda tekrar görüş alışverişinde bulunmaya karar verdiler.